Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? <laughs> İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Doldur. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Soframızı kurduk. Mutfağı anne.
Yok.
Soframızı kurduk. Oraya hepsini hazırladık ya. Tabakları orada. Şöyle soframızı kurduk. İnşallah yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdiden bize afiyet olsun. Evet canlar, biz yemeği yedik. Mutfağı toplayacağız şimdi. Üç bacı bir arada.
Yorulmasın.
Şeymişciğim.
Canım.
Bacım. Bacım da bacım. Öyle. Sabunluğumu verdin mi küçük?
Evet, güzel güzel.
Şeyden aldım. Filiz Tuhafiye var ya.
Hı.
Oradan aldım.
İyi. Salatanın tabağı var mıydı? Yok yok.
Yok ama şey, aha, şeymiş, camın önünde beyaz saklama kabı var, gördün mü?
Gördüm. Görmez o. Görmüyorum. Gözümde gözlüğüm de var.
Görmez mi o? Üç bacı da gözlüklüyük. Görmeme ihtimali yüzde kaç?
Yüzde doksan dokuz. İyi görmüyorum şu an.
He, yok, kamera bu tarafta. Sesimiz gider, yıkarken hızlandırırız falan öyle. Yemek bence kalsın.
Biz bilmek. Biz bilmeyiz, evin sahibi bilir.
Eniştem de gelecek ya. Böleyim mi ya da? Ya da böleyim.
Karar verelim.
Hadi beni bir ikna ettiniz bölmeye.
Yalnız dışarıda harbi.
Boşalt ya, boşalt. Evet, birbirlerini yiyor çocuklar.
Yok.
Evet, biz şimdi makineyi boşaltıyoruz ve yıkama işlemine başlıyoruz.
Bunu nereye koyuyoruz?
Ağlayana mı baksak, hangisi ağlıyor? Pilav yer misin de acıktık mı diye bir sor ona ya. O yemek de yemedi ondan o kele. Teyzelik bacı dedi bunu biraz böyle.
Ali yaramaz bebek, sen buraya gel Asel. Ali yaramaz olmuş, kaka olmuş, e olmuş.
Yiyeceğim dedi mi pilav?
Ben yemek yemiyorum.
Hı?
İçeri girdi ama yemek
Tamam, demek ki istiyor. Çünkü yemedi. Kenardaydı.
Dur bekle. Ne olduysa zaten onları alacağım gidince.
Tamam bırak bırak bırak. Ali geldi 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 geldi. Çocuklarınızı toplanın içeri kardeşler.
Tamam, o bir pilav ver. Önüne tabağa.
Ben çok şey istiyorum ya. Şunu, şunu vereyim hadi.
Öyle.
Tabaklardaydı sıyırdı.
Tüfek tepe.
Öyle de ayıp oldu.
Hı. Ali sesin geldi mi oğlum? Odasına yap o zaman hep.
Asel.
Ben şu durumda ev diye kandırdığım ortama bir bale.
Asel nerede?
Balkona doğru kaçtı. Balkona enişteme doğru kaçtı.
Oh. Allah nerede o?
Nasıl geziyor peşinde? Ya böyle şeyleri de hiç görmedim ben.
Otur şuraya. Geliyor benim kız. Nereye gitti?
Tamam ben geliyorum.
Tamam. Şuradan bir bardak çocuğuma verebilir miyim?
Ben ben istedim de ellerime.
Bardak sıcak sıcak zaten.
Yani yeni çocuk.
Al bak. Al yeni al böyle. Tamam ben içiyorum ya. Böyle git babanın yanında oyuncaklarla oyna oğlum. Hadi kartlarla oyna hadi anneciğim. Aferin benim oğluma hadi.
Hepsini mi götürüyorum?
Tamam yavaş çocuğa çarpmadan. Evet.
Dengeleri yok.
Döndü bir bakış attı.
Ben bakalım. Haksız mıyım yani? Şu an yapılacak bir şey mi?
Çok haklısın. Gerçekten çok haklısın. Tam sopalıklar. Dövebilir miyim?
Dört, yürü.
Al bunu tutuyorum. Bak bir tane de bir kere bir tane de.
Hepsini bak, bak. Bacağım, bacımı bu kadar sinir hastası ettim ki. Haksız mıyım?
Küçük duvar herhalde. Ana yanına.
Ali, Ali geldi buraya koydum.
Bülent.
Bölek!
Bülent geldi mi?
Bölek! Geldik. Melek gelsene.
Şimdi nefesini bozdu.
Ay sorma.
Nefesi bir saat gitti.
Yıkamaz ki. Yıkamıyor.
Gitti şey.
Ali bir tuvalete götür. Gerçekten. Abla götür.
Hadi. Hadi.
Ablalık bugünler için var.
Doğru söylüyorsun. Ablalık bugün için var. Siz çalışacaksınız. Ben misafir olduğum için size oturayım.
Sigarayı buraya gösterme be.
Niye zarar mı veriyor? Video Gösterme şöyle çık çıkın şurada.
Ya tabii ki de. Ha, tamam. Dumanı da görünmemiş.
O görünmemiştir.
Tamam sen külleye çık gene de.
Başka var mı bebeğim? Küçük, küçük oldu da.
Gördüğüm ne alayına geldim.
Sarımsak var.
Al.
Tabakta.
Onu.
Yeri yok bence. Zorlama şartı. Şu tabağı al. Bardağı bir şuna koy.
Şunları elimde götüreceğim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Çalıştır hemen küçük olduysa.
Doğru doğru. Bak
Deterjan aha burada. Ellerim ıslak. Al şuradan. Çekil bakayım. Çekil çek. Çamaşır suyu da yandı hemen.
şöyle ibine bak. İstersen. Yok pisliğini görüyorlar.
Ne? E görsünler.
Ya yeter.
Olmaz.
Millet lavabonun bulaşığını görmek zorunda mı ya?
Olsun. Onlar öyle seviyor.
Bak. Bir de
Götürdüm onu tuvalete. Ha? Gördün mü? Ha, sekiz dakika. Bak kaldı dakikasını hiç unutmamışım.
Azarlamadan sakin sakin götür.
Onda böyle huyu var şeymiş.
Tamam bitsin o sekiz dakika. Bitsin baştan başla. Bekle. Ölmüşüm demişim.
Dövmedim, dövmedim de.
Ha içeride bir oldu. Bak bu çok güzel olmuş burada.
Şu arada.
Hı. Şeyle fotoğrafları bile çok fark ediyor. Daha sade, daha şık duruyor.
Şimdi bu konuştuklarımız yani olmayacak. Hızlı alsarız vereceğim ya. Yani olur da tam net anlaşılmaz.
Güzel kulaklarını da bembeyaz oldu.
Ya ben yapacaktım var da Ramazan şey yapmadı.
Ama bunu alacağım biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Dümdüz var. Gördüm. İşte ona da, onu da yapacağım inşallah. Şimdi kulplar da siyah beyaz yapmayı düşünüyorum.
Çok güzel olur. Şey de yapabilirsin bana bak. Bunları çıkar ama sayım var işte. İşte. Tek koltuk şeyler var ya. Var.
Ha yok. Yok onu şu araya silikon sıkıp kapatabiliyorum. Gördüm birinde. Ne oldu yine? Hiç bilmiyorum. Bak yatağın üstüne yapmışlar.
İyi. Hocam tekrar anam yanına.
Pilavın kapağı yok muydu tam böyle? Çelik, çelik tencere kapağı koy oradan.
Başka bir tencere kapağı var arkada. Onun kapağı ne oldu olur mu?
Kırıldı. Yok ya. Vallahi. Düştü.
Öyle şu pembe fincan öyle mi?
Hangisi?
Bu, bu, ne oldu?
Benim de benden çarptı. Kenardan aldım.
Bir tane de bana ver, ben çarpayım.
Ondan iki tane herhalde onun. Hayır canım bir tane benim lazım. Ben fincan mı bakıyorum?
Öyle çarptı ben çarpabilirim de.
Tamam. Çarptığın şeye bağlı. Hediyeler olanlar bende.
Tamam sen kendin koy. Şurada biri çarpıyor, orada biri çarpıyor.
Ben yerine git sana direkt alsam benimkini çarpmasan. Onda ne için verdiydi? Bir şey için verdiydi. Bir şey oldu. Başka fincanları çarpmaya çalışıyordu o da. Dedim ki onu değil mi bunu vereyim. Ve hediye gelmişti fincanları. Pazarlık yaptık. Sonra dedim ki ama şey dedim ki mutlaka alacağım.
İyisini çarpmadım olsun.
Ya kendim ver dedim ya gelenlere vereceğim.
Ben de şeyi çok beğendim ödül.
Neyi?
Şu an hediye istemiyorum zaten. Şundan hediye sen almışsın ya. Ya.
Canlar biz yemeği yedik. Bulaşığı makineye koyduk. Çalıştırmadık.
Çalıştırsana.
Ali mi ağlıyor?
Aman bitmiyor ki dertler. Ne oldu oğlum?
Dur. Bir bak oğluna. Şöyle bulaşık makine. Ne dondurması sen? Şu çikolatalı pasta, kedi dili tatlımızı da şöyle hazırladım. İnşallah ikram edeceğiz. Yiyeceğiz. Dolap neden kapanmıyor? Canım bacım. Şöyle. Şöyle. Heh. Efendim annem. Evet annem sen yemeğini ye. Şu an çocuk. Evet annem. Evet canlar yemeği yedik. Çayı da içtik. Geri bir bulaşık daha çıktı. Müziğin sesini kıs da şimdi ceza yemeği. Sonra hemen sustur diyorlar videoda. <laughs> Şenay etiket yapıyor da. Şimdi ne yapacağım? Bulaşık makinesini boşaltacağım. Şu bulaşıkları makineye yerleştireceğim. Süt geldi. Süt kaynatacağım. Yoğurt mayalayacağım. Sütlaç yapacağım. O yüzden on litre süt istedim. Sütlerim de şurada. Bakın tam da görünüyor. Sütün birini ocağa koydum. Diğerinde. Aklımı alıyorum şişeleri atarken.
Korkma yok.
Bardak kırıldı sandım mesela.
Biraz
Bir havalan.
Yeni yıkandığı için olabilir mi her şey?
Olabilir olabilir. Çok mantıklı.
Bence de öyle. Ben akıtayım, sen o zaman makineyi boşalt, tezenden bitsin. Tamam. Bardak var ama çalkalanıp olunca gene iyi oluyorlar. Sütü kaynatayım, yarısını alayım, yarısını sütlaç yapayım. Yarının tatlısını da şimdiden hazırlamış olayım. Ne diyorsun?
Kesinlikle.
Sence zekice bir fikir, tükenmişlik sendromu yaşıyor. Neden? Çok yedik. Her şeyi, her şeyi çok güzel yapmışım.
Ve çok sıcak.
Bak
Evet, eline sağlık ablacığım.
Bakın nasıl kendimi araya sıkıştırdım. Öyle. Övgüler denince de. Şenay'la şu sıra hava sıcak. Yani görüşmeme sebebimiz o, yoksa bir şey olduğundan değil.
Asla.
Bir Rabbim ayırabilir.
Şeytan kulağına kursun vallahi, kimse bizim aramıza giremez.
Aynen yani.
Rabbim bir şey etmedikten sonra kulu bizim aramıza giremez.
He. Yani hani bazen diyorsunuz görüşmüyorsunuz, hani bir şey mi oldu falan. Hayır, asla öyle bir durum değil. Sadece gerçekten çok sıcak. Öğlen gidemiyor en azından.
Bir de ben bu ara Ali'yi çalıştırdığım için evden çıkamıyorum.
Evet, ben de gitmiyorum hani sonuçta Asel'le bir oyuna takılıp unutma durumu oluyor. Ki öyle durumda hastayken falan pek birbirimize gelip gitmiyor. Çocuklarımız ufak.
E Asel hastalandı. Sonra ben Ali'yi çalıştırmaya başladım.
He. O zaman da ben zaten istemedim.
E sonra bacımız geldi, büyük bacımız. E o geldiğinden beri de zaten neredeyse bir görüş yok.
Evet ama video hani şeyini çekemiyorum. Neden? Bir aradayken telefonu elimize almak istemiyor. Yani hani sizde de olur değil mi? Beraber zaman geçirmek istersiniz. Biz de öyleyiz. Beraber zaman geçirmeyi daha çok tercih ediyor. Allah nasip kısmet ederse hafta sonu düğün var. Oraya gideceğiz.
Cümbür cemaat, mahalle.
Evet. Şeyma birkaç gün bende kalacak. Ben Şenay'a gideceğim. Onlar bize, biz onlara on beş günü tamamlayacak. Ayın sonuna kadar burada kalacak kardeşim.
Evet, otuz birine kadar
otuz birine kadar burada. Bugün ayın on altısı. Tam on beş gün var. Yoksa yani görüşmediğimizden falan değil. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Genelde bize çocukların hastalığı falan vuruyor.
Aynen.
Yoksa öbür türlü şey yapmıyor. O da niye birbirlerine geçiyor? E onun çocuğu ufak. E benimki de Asel dersen öyle.
Ay hastalık girdi mi çok perişan ediyor insanı.
E, e çocuklar kusuyor, ediyor. E yazık günah yani. Ben benimki perişan olunca ben Şenay'ınkine geçince mutlu olamam.
E şimdi daha bir arada yok. Bak yedik içtik. Güldük eğlendik.
Çok güzel, çoluk çocuk.
He, çocuklar da şu an elhamdülillah. E yani çocukların da çok bağırdığı zaman oluyor. Bak mesela duydunuz şu an. E öyle durumda da hadi elime kamera alayım çekeyim gerçekten olmuyor.
Kafa kaldırmıyor. Ben artık bu sene ciddi anlamda sesi daha bir aşırı derecede böyle kaldıramadığımı fark ettim.
Evet biz
Sakinlik istiyor kafa.
rutinli bu ben rutinimin bozulmasından mutlu değilim.
Ben de değilim.
Gerçekten.
Ben sakin bir insanım.
Ha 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 ben de.
Böyle dingin bir hayatım olsun. Sakin sakin yaşayayım gideyim.
Ben de aynı kafadayım.
Fazlasında asla gözüm yok.
Aynı. Vallahi aynı.
Yemin olsun bak. Rutin nimettir. Ciddi anlamda nimet yani hani.
Kıymetini bilin. Ama öyle.
Sakinlik kadar güzel bir şey yok. Rabbim kimsenin rutinini bozmasın yani.
Amin.
Dengesini bozmasın.
Amin amin.
Bir araya hastalık giriyor, ne bileyim bir sıkıntı giriyor. Vallahi insanın feleğini şaşırtıyor.
E bizim mesela çocuklar hastalandı. Çocuklardan sonra şu an dört, bugün dördüncü gün. Kayınbabam aynı hastalığa yakalandı mesela. O öyle perişan. Mesela kayınvalidemle de biz az görüşüyor. Tekrar ondan bize, bizden ona geçecek hastalık diye.
Hmm.
Çocuklar yeni atlattı. Benim karın ağrım var sadece ama geçme ihtimali de var hani şimdi bana da.
Allah Rabbim beterinden koymuş korusun. Bu sene biz hastaneden çıkamadık. Yani sürekli bir şey oluyor.
Evet o yüzden de hani görüşürken araya biraz zaman koyuyor. Hani bizden ona, ondan bize geçmesin diye.
Bu yılı ben zaten hastanede giriş yaptım. Yeni yıla.
He.
<laughs> Evet, çıkamadım. Ben inanmazdım ama nasıl girersen öyle geçer lafı. Bir nebze şey gibi.
Doğru gibi mi?
Doğru gibi, bilmiyorum, inanmak istemiyorum tabii ama batıl inanç bu da.
Gene de sen kalbini bozma, inanma.
Vallahi ben hastalandım, öyle annemin hastalandı, sünnetiydi, annemin aha dişiydi, anam böyle sürekli.
Annem evet ya, annemi siz görmüyorsunuz da kadın bayağı zayıfladı.
Dişçiye gidip gidip geliyor sürekli.
Hani zayıflaması bir yönden iyi ama yemek yiyemiyor. Çok perişan.
Yok yok maşallah maşallah yine yaz kaldı. Bakalım dişinin ölçüsünü falan alacaklar.
İnşallah. Arkadaki sesten dolayı da özür dilerim. Gerçekten çok fazla ses var şu an. Ben bile konuşurken yüksek sesle konuşuyorum istemsizce, biliyor musun? Sesim gitsin gibisinden düşünerek herhalde. Yoğurt tenceresini de boşaltayım. Yoğurda hazırlık olsun.
Bana bak, şu misafir tabaklarını götür.
Ha. Evet evet.
Asele söyle de biraz daha oynasın.
Tamam. Asel, bağırmadan oyna. E sen de kalk balkona geç Şeyma Gül'ün yanına. Çocukların arasında oturuyor. Annem diyor ki başım ağrıyor diyor, içeride oturuyor. Kalkıp balkona gitmiyor.
Ne olsun. Orada da şey yapıyorlar ya. Hmm.
Şeyma Gül'ü herhalde rahatsız etmek istemedim.
Yok yok. Daralıyor ya şeyin kokusundan.
Ramazan yok. He. Anladım. Şeyin kokusundan.
Üf üf anlayan anlamıştır. <laughs> Yanlış anlar başka bir şey yok yani.
Yok canım hayır. Eniştem falan kullanıyorlar.
Bir de ceza veriyorlarmış.
Şey, adını söylemedik.
He.
Ama anladılar yani.
Yani kullanmayan insan nadir artık gibi.
Yani herkesin kendi özgür hür iradesi. Kimse kimseye kimse şey değil yani.
Bir şey diyemez. Ben diyemem. Balkonda oturup kendi keyiflerince.
Gitmeyelim gayrı. E saat on dokuzda beraber ilaçlar.
Tamam. Şenay annem kalkak diyor.
Tamam.
Evet. Saat dokuz buçuk oldu. İlaçlarımı içmedim diyor. Teşekkür ederim bacım. Eline koluna sağlık.
Ne demek, ne yapayım?
Ay öyle deme. Vallahi büyük nimet. Bir sütlaç yapmış. Şura böyle. Bura böyle. Burası şöyle. Kız kardeşim Ömer'i uyutmaya gitti. Yatakları açtık, içerileri toparladık. Göstereyim dur size. O süpürge tuttu sağ olsun. Şöyle toparladım. Şurayı toparladım. Bir mutfak kaldı inşallah. Şimdi mutfağı toplayacağım.
Murat'la çok iyi anlaşıyoruz.
Tamam, çok güzel.
Böyle.
Şunları araya çıkartacağım. Keza yoğurt mayalayacağım. Bunları da dışarı çıkartayım ki orası serin serin dursun. Hem elimin altı boşalsın. Ondan sonra şu düdüklüleri falan makineye atacağım. Sığdığı kadar geri kalanları da elimde yıkayacağım. Çünkü hepsini makine almayacak. Makinenin üstü dolu, altı boş ama sığmaz yani. O fincanları falan elimde yıkayabilirim. Yani full mutfak çekiyoruz bugün. Dün istedim, sütü yokmuş. Bugün geldi. O yüzden sıkıştı. Dün gelseydi bunları dün yapacaktım ama olsun, yarına elimize hazır olacak tatlılarda. Şimdi şuraları bir halledeyim. Evet canlar, ben burayı topladım. Yani yıkadım, kaldırdım. Son şunları yıkadım. Yoğurdumu mayaladım. Ondan sonra şimdi yatacağız artık. Herkes uyudu. Saat gece bir buçuk. Şimdi ben de gidip yatacağım inşallah. Şimdiden iyi geceler bize. Evet canlar, dünkü yoğun bir günden sonra güne uyandık ve ben kahvaltımızı hazırladım. Şu kapakları görmeyin. <laughs> Kapakları unutmuşum.
Kahvaltımı bu şekilde hazırladım. Bacı canım da burada. Günaydın bacım.
Hayırlı sabahlar kardeş.
Sağ ol, sağ ol, bek sağ ol. Şimdi gözleme yaptım. Yumurta salatası. Şöyle çok güzel bir peynir taboşu hazırladım. Ve kahvaltımız bu şekilde. Şimdi bize ne olsun? Afiyet olsun. Değil mi Murat? Evet, o da teyzesinin kara Murat'ı. Seviyorum. Seviyorum seni. Sen beni seviyor musun? Ama evet diyebilirsin. Evet teyzoşum diyebilirsin. Evet, teyzesi kurban. Evet canlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz yemek yedik. Eniştem yola çıktı. Yani çıkmak üzere. Annemgile geçtiler. Köfte yaptım, et kavurdum, hingeli yaptım. Böyle değişik ara gibi, yemek gibi. E, o şekilde yedik. Bulaşıkları makineye koydum. Elde yıkanacakları yıkadım. Asel uyuyor. Evler aslında bir de süpürge tutsam iyi olurdu ama uyanınca artık. Ev barkı dağınık değil. Çocuklar camide. Dedim artık bu videoyu da bitireyim. Ne kadar çektim gerçekten bilmiyorum. Ama en azından paylaşmak istiyorum. Kendinize kendiniz için iyi pardon, yaptığım hiçbir şey reklam ve reklam içermiyordur. Hiçbir şeyin tanıtımını yapmıyorum. Aldığım ve kullandığım bütün eşyalarım kendime aittir. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.